Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray, transfer dönemi öncesinde büyük bir hamleye hazırlanıyor ve taraftarlarını heyecanlandıran bir gelişme yaşanıyor. Sarı Kırmızı Kulüp, Roma'nın yıldız oyuncusu Paulo Dybala ile anlaşmak için görüşmeleri hızlandırdı. İtalya basını, bu transferle ilgili önemli detayları paylaştı ve Dybala'nın Galatasaray'a katılması için yapılacak olan sözleşme süresi ve maaş anlaşmalarına dair bilgileri açıkladı. Galatasaray yönetimi, futbol takımını güçlendirmek için çalışmalarına devam ederken, Dybala'nın transferi, kulüp tarihinin en büyük hamlelerinden biri olmaya aday görünüyor. Bu gelişme, hem kulübün Avrupa'daki hedefleri hem de Süper Lig'deki şampiyonluk iddiası açısından büyük önem taşıyor. Galatasaray, Süper Lig ve Avrupa'nın büyük kulüpleriyle rekabet edebilmek için kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Takımın başında Okan Buruk'un olduğu bu dönemde, transfer stratejileri büyük bir hız kazandı. Sarı Kırmızılılar, özellikle Avrupa'daki iddialarını pekiştirecek önemli oyuncuları kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ediyor. Bu bağlamda, Paulo Dybala gibi dünya çapında bir futbolcunun takıma katılması, hem Galatasaray'ın oyun gücünü artıracak hem de kulübün uluslararası alandaki prestijini yükseltecek. Dybala'nın menajeri Carlos Novel'in İstanbul'a gelmesi ve Galatasaray yetkilileriyle görüşmesi, bu transferin ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. Kulüp içinde yapılan açıklamalar da bu anlaşmanın son aşamalara geldiğini doğruluyor. Dybala'nın Galatasaray'a transferi için yapılan anlaşma, oyuncunun 2,5 yıl sürecek bir sözleşmeye imza atmasını içeriyor. İtalya'nın saygın gazetelerinden Corriere dello Sport, Galatasaray'ın Dybala ile anlaşmaya varması için detayları verdi. Bu sözleşme, Galatasaray taraftarları için büyük bir umut kaynağı oldu, çünkü Dybala'nın dünya çapında bir futbolcu olarak takıma katılması, kulübün oyun yapısını ve ofansif gücünü önemli ölçüde güçlendirecek. Ayrıca, Galatasaray, bu transferle sadece Türkiye'deki rekabeti değil, aynı zamanda Avrupa'daki büyük kulüplerle olan rekabeti de daha çekişmeli hale getirecek. Dybala'nın alacağı maaşta dikkat çekici. İlk 6 ay için 5 milyon euro alacak olan Arjantinli futbolcu, sonraki sezonlarda ise yıllık 10 milyon euro maaş alacak. Dybala, Roma formasıyla bu sezon 18 maçta görev aldı ve 2 gol, 1 asistlik performans sergiledi. Bu veriler, Galatasaray'ın yeni transferinin saha içinde ne kadar etkili olacağı konusunda taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Roma ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Dybala, Galatasaray'a katılması halinde Türk futbolunun en yüksek maaşlı oyuncularından biri olacak. Galatasaray yönetimi, bu transferle yalnızca takımın kalitesini artırmayı hedeflemekle kalmıyor, aynı zamanda kulübün uluslararası alandaki prestijini de pekiştirmeyi amaçlıyor.
Bu transfer, Galatasaray için uzun vadede büyük bir kazanç sağlayacak gibi görünüyor. Sonuç olarak, Paulo Dybala'nın Galatasaray'a transferi, kulübün geleceği için çok önemli bir adım olacak. Hem futbolculuk kariyerinin zirveye ulaşan bir ismin takıma katılması, hem de kulübün uluslararası arenadaki hedeflerinin güçlenmesi adına atılan bu adım, sarı kırmızı camianın umutlarını tazeledi. Dybala'nın Galatasaray'a katılması, sadece takımın şampiyonluk yolundaki iddiasını artırmakla kalmayacak, aynı zamanda Türk futbolunun dünya çapında daha fazla tanınmasına da katkı sağlayacak. Bu transferin gerçekleşmesiyle birlikte, Galatasaray taraftarları büyük bir futbol şöleni yaşamaya hazırlanıyor. Son dönemde Galatasaray, Antonio Rüdiger'i transfer etmek için ciddi adımlar atmaya başladığına dair söylentilerle gündeme geliyor. Real Madrid'in başarılı stoperi, Avrupa futbolunun en çok konuşulan savunma oyuncularından biri haline gelmişken, Galatasaray yönetiminin onunla ilgilendiği iddiaları, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. İspanya'dan gelen bilgilere göre, bu transferin sadece dedikodulardan ibaret olmadığı ve Sarı Kırmızılıların Rüdiger için yoğun görüşmelerde bulunduğu söyleniyor. Galatasaray, transfer dönemine hızla girerken, Rüdiger gibi deneyimli bir oyuncuyu kadrosuna katmayı hedefliyor. Real Madrid'deki başarılı performansı ile dikkat çeken Alman futbolcunun Galatasaray'a katılması, kulübün hem Süper Lig'deki iddiasını pekiştirecek hem de Avrupa'daki hedeflerine katkı sağlayacak gibi görünüyor. Bu transferin kesinleşip kesinleşmeyeceği ise taraftarlar arasında büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor. Antonio Rüdiger, sahada gösterdiği güçlü savunma anlayışı, liderlik özellikleri ve mücadeleci ruhuyla tanınan bir oyuncu. Hızlı, güçlü ve hava toplarındaki üstün başarısı ile dikkat çekerken, aynı zamanda topu oyuna sokma noktasında da oldukça yetenekli bir futbolcu. Galatasaray'a katılması, özellikle defans hattını sağlamlaştıracak ve takıma güven verecek. Okan Buruk'un yönetiminde, Rüdiger'in liderlik vasfı ve deneyimi, genç oyunculara örnek olabilir ve takımın genel oyun disiplinine büyük katkı sağlayabilir. Hem Süper Lig'deki şampiyonluk hedeflerinde hem de Avrupa'daki mücadelelerde, tecrübeli oyuncu Galatasaray'a hem savunma güvenliği hem de hücumda geri çıkabilme yeteneğiyle önemli bir değer katacak gibi görünüyor. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Antonio Rüdiger, 2021-22'ye 2022-23, özellikle Chelsea'deki performansıyla dikkatleri üzerine çekti. 2021-22 sezonunda, Thomas Tuchel yönetiminde Chelsea'nin savunmasındaki önemli taşlardan biri haline geldi. Rüdiger, yalnızca savunma güvenliği sağlamakla kalmadı, aynı zamanda topu oyuna sokma noktasında da takımına katkı sağladı.
Chelsea'nin UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar ilerlemesinde ve Premier Lig'deki iddiasında Rüdiger'in rolü büyüktü. Hava toplarındaki üstünlükleri, top kesme becerisi ve liderlik özellikleriyle takıma güven veren Rüdiger, sezon boyunca 44 maça çıkarken 3 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. Savunmadaki mücadelesi, yalnızca rakip atakları engellemekle kalmadı, aynı zamanda takımın oyun kurma sürecinde de önemli bir rol üstlendi. 2022-23 sezonunda ise Real Madrid'e transfer olan Rüdiger, La Liga ve Şampiyonlar Ligi'nde kazandığı zaferlerle adını bir kez daha duyurdu. Özellikle savunmadaki sakinliği ve oyun okuma becerisi, onu dünyanın en iyi stoperlerinden biri yaptı. Madrid'de geçirdiği bu sezonda 38 maçta görev aldı ve bir gol kaydetti. Rüdiger'in Galatasaray'a katılması, özellikle Süper Lig ve Avrupa'daki hedeflerde büyük bir etki yaratabilir. Takıma savunmadaki liderliği, hava toplarındaki hakimiyeti ve oyun kurma yeteneğiyle büyük katkı sağlayacak olan Alman futbolcu, Okan Buruk'un sistemine mükemmel uyum sağlayarak defans hattına güven verecek. Hem savunma güvenliğini artıracak hem de genç oyunculara önemli bir örnek olacak olan Rüdiger, Galatasaray için hem saha içi hem de saha dışı değer yaratabilir. Antonio Rüdiger'in Galatasaray'a transferi hakkında neler düşünüyorsunuz? Takımımıza katılmasıyla birlikte defans hattındaki güvenliği artıracak mı, yoksa beklentilerin çok mu uzağında kalacak? Real Madrid gibi dev bir kulüpte gösterdiği başarılarla adından söz ettiren Rüdiger, sarı kırmızılı formayla sahaya çıktığında aynı etkiyi yaratabilecek mi? Hava toplarındaki hakimiyeti, savunmadaki liderlik özellikleri ve oyun kurma becerisiyle takımımıza nasıl bir katkı sağlayacak? Galatasaray taraftarları olarak bu transferin kulübümüze getireceği değişiklikleri görmek için sabırsızlanıyor musunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşın. Çünkü Rüdiger'in performansı sadece Galatasaray'ı değil, tüm Süper Lig'in kaderini değiştirebilir. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.